Yaptın.
Ne yaptım?
Kendini yaptın.
Anneni?
Evet, öyle
Akşam akşam.
Nereye bakacaksın?
yaptın.
Seni çekiyorum ben. Merhaba arkadaşlar.
Ben ne yapıyorum kendimi?
Emir söylemek ister misin?
Sayıyoruz. Bugün kaç yapacağız?
Evet, ders yapacağız.
Kaç yapacağız?
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız?
Sayıları sayacağız.
Ne yapacağız?
Önce kim saymak ister?
Ne?
Tamam. Asaf başla. 1,
1, 2, 4, 1,
2, 3, 4, 4, 4, 4,
2, 3, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
4. 4'ü söylemeden 5'e geçemiyoruz.
6, 5, 6, 5, 6, 5.
6, 5 değil. Yeniden yapalım. Hadi başla.
7, 1, 2, 5, 2, 5, 4,
1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7,
6, 7, 8, 8. 7'yi öğrendik. 8.
7, 7,
Öğrendik. 8.
7, 7,
9, 10.
10.
Emir sayar mısın lütfen? Yine mi küstün? Neden? Hadi sen de İngilizce say. Neden Emir? Bakar mısın? Dur konuşalım o zaman. Tamam. Konuştuk biz. Oldu. Hangisini yapmak istersin? İngilizce mi, Türkçe mi?
İkisini.
İkisini de. O zaman önce Türkçeyi yap. Söyle hadi.
İkisi.
Ne?
İkisi.
Türkçe 1.
Anne ben ne diyorum şimdi?
Tamam. Heh, otur oraya güzelce ama ben göremiyorum çok hareket ettiğin zaman. Hı, evet, şimdi söyleyelim bakalım.
Oturdum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8,
8,
8, 8, 8,
9, 2,
9, 8,
10.
10.
Aferin.
10.
Asaf abi söylerken sen dur, sonra sana söyleteceğim, tamam mı? Karıştırıyor sonra. Şimdi İngilizce saymak ister misin?
Pıtaptaşım.
Hı?
Pıtaptaşım.
Ne yap?
Pıtaptım. Pıt.
10.
Hadi şimdi İngilizce sayalım. 1,
1,
1,
Two.
Evet.
Ben ikisini de istemiştim.
1, 2, 1,
İkisini.
Tamam.
One. İkisini de yaptım. İkisini de.
Evet, Türkçeyi yaptın, şimdi İngilizce yapıyorsun. Hadi say.
One.
Yes.
1,
Two.
Two.
Göremiyorum yine seni.
4, 1, 2,
Two, evet. Three.
3, 4.
Four. Five.
Ana bu yaptı.
Ay, yapmıyorsunuz ama küseceğim.
One.
Two.
Two.
Three.
Three.
Four.
Four.
Five.
Five.
Six.
Six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine.
Nine.
10.
10.
Bitti.
Bitti.
Aferin.
Alles da bitti.
Evet arkadaşlar, bitti. Goodbye diyelim mi?
Good night.
Hadi gel. Hadi öpücük atın. Oh, Emir oraya geç, sen de oradan at. Yap öpücüğünü.
Evet, tam geçiyor.
Şimdi evet, bay bay yap oğlum. Goodbye.
Bu kadar.
Goodbye.